يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersul evvelu min suretir Rahman. Bugün Nesefi tefsirinin Rahman suresinin birinci dersini ve birinci ayetinden itibaren okuyoruz. Suretur Rahman, bir ismi Suretur Rahman'dır. Diğer bir ismi de Suretu Arusil Kur'an. Arusul Kur'an'la da ismi vardır. Bu Suretur Rahman Cumhur'a göre Mekke'de nazil olmuştur. Tamamı Mekkelidir. Mekke döneminde nazil olmuştur. Bazılara göre Yes'elhu men fis semavati vel ardı 29. ayet hariç geri kalan medenidir. Ama cumhurun görüşü cumhurundur. O daha kuvvetlidir, daha güçlüdür. Hele o kitabı uzatın, durun. Bu surenin ayetleri farklı görüşler var. Kofilere göre 77 ayetten oluşuyor. Hicazilere göre yok, 78 ayetten oluşuyor Kofilere göre. Hicazilere göre 70, yani Hicazilere, Kofilere göre 78, Hicazilere göre 77, Besrilere göre 76 ayetten oluşuyor. Kofilere göre 78, Hicazilere göre 77, Besrilere göre 76 ayetten oluşuyor. 351 kelimeden oluşuyor. 1636 harften oluşuyor. İklil bu şekil diyor.
Bu sure makabille münasebeti nedir? Bu surenin makabille münasebeti, şimdi bir önceki surede hatırlarsanız dün evvelki gün okuduk. Yüce Allah mücrimlerin halinden bahsetti. Sakardaki hallerinden bahsetti. Muttakinlerin cennatta, nehirlerdeki hallerinden bahsetti. Bir önceki surede mücrimlerin sakardaki hallerini, muttakinlerin cennet nehirdeki hallerini ne etti? Beyan etti ama icmalen zikretti. Bu sefer bu surede onların halini tefsil ediyor. Orada icmalen bunları zikretti. Burada tefsilen ne ediyor? Zikir ediyor. Geliyor şimdi sırasıyla bu surede hepsinin beyanı gelecek. Yu'raful mucrimune bisimahum bu surenin içinde geliyor. Bak bu önceki surede önce mücrimlerin hali, sakardaki halleri zikredildi. Bu surede de önce mücrimlerin hali tefsil ediliyor. Bir önceki surede ikinci sırada muttakinlerin hali beyan edildi. Burada da ikinci sırada وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ cennetan geliyor. Bunlar hepsi geliyor. Onların halini ne etti? Beyan etti. Yani hulasa bu sure bir önceki sure arasındaki münasebet, önceki sure önce mücrimlerden sonra muttakinlerden icmalen bahsetti. Bu surede önce mücrimlerin sonra muttakinlerin halini ne etti? Tefsil etti. Bir münasebet daha var. Geçmiş surede hatırlarsanız hep hangi ümmetin başına hangi çeşit azap gelmiş onu beyan ediyordu. Ve ondan sonra diyordu nedir? Kur'an'ın tezekkürü, Kur'an'ın ittiazı kolaydır. Bakın bir bakalım mesela örnek.
Mesela وَلَقَدْ تَرَكْنَا آيَةً فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَالنُّزُرِ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ. Bakın hep surelerde Kur'an'ın zikrini kolay kıldık. Fehel min muddekirin, öğüt alan var mı? Kezzebet adun fekeyfe kana azabi ve nuzur. Bakın Kur'an'ın itiazı kolay olduğunu söylüyor. Öğüt alan var mı diyor. Benim azabımın hali nasıl oldu? Böyle sırasıyla ne etmişti? Zikir etmişti. Şimdi bu ayete gelince de bunda da buna benzer bir şeyler söylüyor. Önce nimetlerini beyan ediyor. Sonra فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا hemen hemen hepsinin sonlarında bu var. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Bak nereden başlıyor? 13. ayetten itibaren فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ خَلَقَ الْاِنْسَانَ مِنْ سَلْسَالٍ كَالْفَخَارِ وَخَلَقَ الْجَانَ مِنْ مَارِجٍ مِنْ نَارٍ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Yani burada da kullarına vermiş olduğu nimet çeşitlerini beyan ediyor. Sonra onların üzerine ne ediyor? Onların ihlallarını, görevlerini yerine getirmedikleri, şükrü ifade etmedikleri beyan ediyor. Yani önceki surede de öyle. Yüce Allah önceki surede ne ediyordu? Kavimlerin azabını zikrediyordu. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرٍ. Mesela 18. ayet. Kezzebet adun, 17'ye bakın. Kezzebet adun fekeyfe kâne azâbi ve nusur. İnna erselna aleyhim rihan serseren mustemirrin.
Tenzi'un nase keennehum a'cazun nahlin munqa'irin. Fekeyfe kâne azâbi ve nuzur. Yani kavmin helakini zikrediyor. Kavmin namkörlüğünü beyan ediyor ve sonra azabın, nuzurun ne kadar şiddet olduğunu beyan etmiş. Yani üslup olarak birebir olmasa da üslup olarak iki sure birbirine nedirler? Yakındırlar. Dikkat edin, bu sure Suretur Rahman demiş. Er-Rahmanu allemel Kur'ane surenin başındaki kelimeden bu ismini almış. Bu sure Er-Rahman'la başlanmış. Er-Rahman Rahim'den daha mübalağalıdır. Niye? Çünkü bu surede nimetlerden ne yapılıyor? Bahsediliyor. Yüce Allah'ın büyük çeşit çeşit nimetlerinden bahsediyor. Buna münasip nedir? Er-Rahman lefzidir. Başka bir Allah'ın ismi değil. Bu nimetler büyük olması hasebiyle Rahim de münasip değil. Er-Rahman Rahim'den daha nedir? Daha münasiptir. Nesefi de belki buna değinecek. Er-Rahman birinci ayet. Allemel Kur'ane ikinci ayet. Halakal insane üçüncü ayet. Allemehul beyan dördüncü ayet. Eşşemsu vel kameru. Burada duralım. Dersimiz de bugün oraya kadar olsun. Vakit de kalmadı. Şimdi Er-Rahmanu mübtedadır. Rahman ne yapmış? Allemel Kur'ane. Önce insanlara Kur'an'ı öğretmiş. Halakal insane, insanı ne etmiş? Yaratmış. Acayip bir işaret var. Talimul Kur'an halkul insana takdim etmiş. Neye işaret etmek için? Halkul insan Kur'an'ın taallumu için, Kur'an'la amel etmek içindir. İnsan bunun için yaratılmış. Ona işaret etmek için allemel Kur'an'ı takdim etti. Er-Rahmanu allemel Kur'ane ne demek? Halakal insane. Allemel Kur'ane halakal insane. Peki hangi insan? Eğil cinse. İnsanın cinsi. El insandaki elif lam cins alırız. İnsan cinsini ne ediyor? Kapsıyor. Evi Adem'e, ya insandan belli bir insan alırız. Ko Ebul Beşer olan Adem'i alıyoruz. Elif lam nedir? Ahde haricidir.
Ev Muhammeden aleyhissalatu vesselam, ya insandan belli bir insan alırız. Ko Muhammed aleyhissalatu vesselam'dır. Buna göre de eliflam ne olur? Ahde harici olur. Yani eliflam cins için olabilir. Bütün insanları kapsıyor. Ahde harici olabilir. Ahde harici de olursa iki ihtimal var. Ya belli bir insan ko Adem'dir, o muraddır veya Muhammed aleyhissalatu vesselam muraddır. Allemehul beyane, insana beyanı öğretmiş. Şimdi bu dört ayette addedallahu azze ve celle alâehu. Allahu Zülcelal. Bu Er-Rahman suresinin ilk dört ayetinde alalarını, nimetlerini ne etmiş? Ad etmiş. Ala, en'am yan yana gelince aladan hafi, en'amdan zahir nimetleri alıyoruz. Ama ayrı ayrı zikredildikleri vakit am alıyoruz. Ala da am, hafi zahir ikisini kapsıyor. En'am da, ni'am da öyle. Addedallahu azze ve celle alâehu, nimetlerini saydı. Allemel Kur'ane halakal insane allemehul beyan. Yani addedallahu azze ve celle alâehu, Allahu Zülcelal nimetlerini ad etmeyi irade etti. Yani arzuladı ki nimetlerini saysın. Kullara ihsan etmiş olduğu nimetlerini saysın. Ne etti? Ferade en yukaddime. Bakın. Addedallahu azze ve celle alâehu nimetlerini sayarken feerade irade etti en yukaddime evvele şeyin ma huve esbeku qidemen min durubi alaihi ve sunufi na'maihi. Erade en yukaddime takdim etsin. Evvele şeyin. Evvelu şey neyse onu takdim etsin. O evvelu şey de ma huve esbeku qidemen. Kıdem itibariyle, takaddüm itibariyle en esbek neyse onu takdim etsin. O da nedir? Min durubi alaihi, Allah'ın nimetlerinin çeşitleridir. Ve sunufi na'maihi, durub, sunuf, ala, na'ma manaları aynıdır.
Veyahut da ala nama dediğim gibi birinden hafi birinden zahir edebiliriz. Alabiliriz. Yani Allahu Zülcelal feerade en yukaddime evvele şeyin, evvelu şey ne ise onu takdim etmek istedi. Evvelu şey ne demek? Yani ma huve esbaku kidemen min durubi alaihi ve sunufi na'maihi. Ala ve na'manın esnaflarından kıdem yönüyle esbak ne ise, öncelikli ne ise, zaman itibariyle önce ne olmuş ise onu takdim etmek istedi. O da nedir? Ve hiye ni'metud dini. Ni'metu nedir? Dindir. O da allemel Kur'ane dedi. Fekaddeme, benimki ve kaddeme, sizinki fa mıdır? Fa olan daha iyi. O va olanlar şey yapsınlar. F yapsınlar. Benimki de vav'dur. Ha F yaptı. Fekaddeme, takdim etti Yüce Allah min ni'meti dini, din nimetinden ma huve fi a'la meratibiha. Din, bak fekaddeme min ni'meti dini, din nimetinden takdim etti ma huve fi a'la meratibiha. Nimetin meratiplerinin en a'lasında olan ve aksa merakiha, merka yükselme mertebelerinin en a'lasında olanı zikretti. O da nedir? Ve huve in'amu bil Kur'an'ı. Bundan daha büyük bir nimet olamaz. İn'amuhu bil Kur'an'i ve tenzilihi. Kur'an'la in'am etmektir. Kur'an'ın inzaliyle in'am etmektir. Ve talimihi, Kur'an'ın talimidir. Yani Kur'an'ı inzal, Kur'an'ı vermek, Kur'an'ı inzal etmek, Kur'an'ı öğretmek bu nimetlerin en zirvesinde olandır. Niye? لِأَنَّهُ Kur'an azamu vahyillahi rutbeten. Rutbe yönüyle Allahu Zülcelal'ın vahyinin en büyüğü Kur'an'dır. Ve a'lahu, Allahu Zülcelal'ın vahyinin en a'lasıdır menzileten menzil yönüyle. Ve ahsenuhu, Allah'ın vahyinin en ahsenidir fi ebvabi dini, din bablarında Kur'an vahyin en ahsenidir eseren eser yönüyle, tesir yönüyle.
Ve huve Kur'an senamul kutubi semaviyeti. Semavi kitapların senamı, senam devenin hörgücü. Her şeyin senamı onun en yükseği demektir. Yani semavi kitapların en yücesidir Kur'an. Ve mistakuha, semavi kitapların misakidir, onları tesdik edicisidir. Vel iyaru aleyha, semavi kitapların iyaridir. Onların değerini biçiyor, miktarlarını, kıymetlerini bildiriyor. Hani ayyar, mesela bir terazi doğru olup olmadığını tespit etmek için bir şey o teraziyle ölçülür. Bu sefer sağlam bir teraziyle ölçülür. İkisininki aynı ise demek doğrudur. Ona iyar denilir. Bitti. Tekrar ediyorum. Addedallahu azze ve celle alâehu fe erâde en yukaddime evvele şeyin, yani fe erâde en yukaddime fi evveli şeyin, her şeyin evvelinde neyi zikretsin? Ma huve esbaku kidemen min durubi alaihi ve sunufi na'maihi ve huve ni'metud dini. Fekaddeme min ni'meti dini, bu önce din nimetini takdim etmek istedi. Bu sefer din nimetinin arasından da fekaddeme min nimeti dini ma huve fi a'la meratibiha ve aksa merakiha. Meratib, meraki aynıdır. Ve huve in'amuhu bil Kur'ani ve tenzilihi, yani in'amuhu bi tenzil Kur'ani ve ta'limihi, in'amuhu bi ta'limihi. Tenzil, talim Kur'an üzerine matuftur, ba üzerine gelir. Niye Kur'an dini nimetlerinin arasında en a'lasıdır, en yücesidir? لِأَنَّهُ Kur'an a'zamu vahyillahi rütbeten. Rütbe yönüyle Allah'ın vahyinin en azamidir. Ve a'lahu menzileten, menzil yönüyle vahyin en a'lasıdır. Ve ahsenu fi ebvabi dini, din ebvablarında Kur'an en ahsendir eseren tesir yönüyle. Ve huve senamul kutubi semaviyeti, semavi kitapların en yücesidir. Ve mistakuha onları tesdik edicisidir. Vel iyaru aleyha, onların üzerine iyardır, onların değerini pişiyor. Ve ahare zikre halkil insani an zikrihi. Ve ahare zikre halkil insani an zikrihi. Allahu Zülcelal Getirdi halkul insanın zikri Kur'an'ın zikrinden sonra zikretti. Allemel Kur'ane halakal insane dedi. Sümme etba'ahu iyyahu, sonra halkul insani talimul Kur'an'a tabi kıldı. Niye? Liyu'lime, ta ki Allah bildirsin. Yahut da liyu'leme, ta ki bilinsin. Ennehu Allahu Zülcelal. Liyu'lime daha iyi. Liyu'lime, ta ki bildirsin Allahu Zülcelal. Ennehu Kur'an, ennehu Allah innema halakahu, ancak insanı yaratmış liddini. İnsanı din için yaratmış. Kur'an için yaratmış. Bunu bildirmek için önce allemel Kur'an, sonra halakal insan dedi. Ve liyuhita ilmen bi vahyihi ve kutubihi. Allah'ın vahyini, kitaplarının ihate etsin ilim yönüyle. Ve kaddeme ma hulikal insanu min eclihi, ve kaddeme takdim etti. Ma hulikal insanu min eclihi. İnsan niçin yaratılmış ise konu nedir? Kur'an'la amel etmektir. Onu takdim etti. Aleyhi halkul insan üzerine onu takdim etti. Bu ibare biraz murtebit değil ama bu şekil mana ediyoruz. Normal keşşafa bakarsanız aleyhi keşşafta yoktur. Ve liyuhita ilmen bi vahyi ve kutubihi ve takdimi ma hulikal insanu min ecli. Orada öyle bir ibare ne geçiyordu, bir ara bakmıştık. Ve liyuhita ilmen bi vahyi ve kutubihi ve ma hulikal insanu min eclihi ve keennel garede fi inşaihi kâne mukaddemen aleyhi ve sabikan lehu. Neyse ibare değişiktir. Siz buna göre ve kaddeme ma hulikal insanu min eclihi aleyhi. Sümme zekere, sonra zikretti ma temeyyeze bihi. O şey ki insan onunla ayrılıyor min sairil hayvani. İnsan diğer hayvanlardan neyle ayrılıyor ise onu zikretti. O da nedir? Minel beyani. Allemehul beyan dedi. Beyan nedir? Ve huvel mantikul fesihul mu'ribu amma fi'd-damir. Damir kalp demek. O fesih nutuk ki mütekellimin kalbindeki muradi ne ediyor? İzhar ediyor. Beyan ona denilir.
Bakın, sümme zekere ma öyle bir şeyi zikretti ki halkul insandan sonra temeyyeze mumtaz oluyor, ayrılıyor insan bihi o mayla minsaril hayvanı diğer hayvanlardan ayrılıyor. Onu zikretti. O da nedir? Minel beyani ku beyandır. Beyan nedir? Ve huvel mantikul fesihul mu'ribu amma fin damir. Ve rahmanu mubtedeun. Rahman nedir? Mubtedadır. Ve hazihil ef'alu ma'a damairiha. Allemel Kur'ane, halakal insane, allemehul beyane. Bu ef'allar içindeki müstetir faalleriyle beraber ahbarun muteradifetun. Ahbarı nedirler? Muteradifedirler. Muteradife demek yani manaları aynıdır değil. Muteradifedirler yani arka arka Er-Rahman'a haber olmuşlar. Peki niye allemel Kur'ane ve halakal insane ve allemehul beyane niye harfi atıf gelmemiş? Ve ihlauha minel atifi. Bunları harfe atıftan ihla etmek, hali kılmak niçindir? Ve ihlauha minel atifi o limeciha ala nemeti ta'didi. Ta'did tariki üzerine geldikleri için harfi atıf getirmemiş. Hani Zeyd, Amr, Bekir ta'dadda harfi atıf gelmiyor. Bu cümlelerde ta'did tariki üzerine geldikleri için harfi atıf getirmemiş. Ve ihlauha minel atifi limeciha ala nemeti ta'didi. Kema tekulu dediğin gibi Zeydun agnake ba'de fakrin. Zeyd fakirlikten sonra seni zengin yaptı. A'azzeke ba'de züllin, zilletinden sonra seni aziz kıldı. Öyle değil mi Emrullah? Kessereke ba'de kılletin, kılletten sonra seni çoğalttı, malını çoğalttı. Feale bike ma lem yef'al ahadun bi ahadin. Kimsenin kimseye yapmadığı şeyi Zeyd sana yaptı. Fema tunkürü min ihsanihi. Sen Zeyd'in ihsanını ne? Fema tunkürü min ihsanihi. Sen onun ihsanından neyi inkar ediyorsun ki? Bu ayetler de aynı öyle. Er-Rahman, allemel Kur'an, halakal insan, allemehul beyan, eşşemsu vel kameru bihusban, ve necmu ve şecer yescudan, ve sema rafa ve vadal mizan, ella tadgav fil mizan, ve akimul vezne bil kısti ve la tuhsirul mizan, vel arda veda lil enam, fiha fakiyetun ve nahlu zatul ekmam, vel habbu zul asfi vel reyhan, fe bi eyyi alay rabbikuma tukezziban. Bakın, Buraya gelin. Zeydun agnake ba'de fakrin, eazzeke ba'de züllin, kesereke ba'de kılletin, feale bike ma lem yef'al ahadun bi ahadin. Ha, feman tunkir min ihsanihi, bu da fe bi eyyi alay rabbikuma tukezziban yerindedir. Burada Nesefi Keşşaf'tan nakleden Keşşaf'ın ibaresi biraz karışık. Nesefi de biraz daha karışılmış gibi geldi bana. Şimdi Allah'ın nimetlerini sayıyor. Bakın, nimetler olunca Rahman başa getirdi demin dediğimiz gibi. Allemel KURAN bir nimet, halakal insan bir nimet, allemehul beyan bir nimet, devam ediyor. Eşşemsu vel kameru bi husban fe bi eyyi alâi rabbikuma tukezziban. Ey insan ve cin, siz Rabbinizin hangi nimetini yalanlıyorsunuz? Bir değil, iki değil. Yalanlanacak hiçbir nimeti yoktur. Burada duralım. Yarın 5. ayetten artık 7'ye kadar mı veyahut da 10'a kadar, kolaysa 10'a kadar gidin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.